Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda değerli arkadaşlar, telefonumuzda şarjda şöyle bir baktığımızda dün biz ne demiştik? Borsa İstanbul acaba sata döndü mü dönmedi mi diye. Bugün de videoyu işlerimden dolayı geç yayınlıyorum. Kusura bakmayın. Ve dün sizlere ne demiştik değerli arkadaşlar? Ben yüzde on satış yaptım. Borsa İstanbul sata döndü. Ancak takdir sizin. Ancak dört saatliğe bakmamız gerekiyor. dört saatlikte aşağıya kırılıyorsa sistemi artık teyit etmiş oluyoruz. Neden dört saatliğe bakalım? Daha emin olabilmek için. Ha, iki saatlikten sonra yukarıya gidemez miydi? Gidebilirdi. Bunu daha önce yapmadım pala. Çok yaptı. Ancak ben sizlere pozisyonumu dünkü videomda açıkça söylemiştim. yüzde kırk hisse, yüzde altmış nakit demiştik. Borsa sata döndü mü? Evet, Borsa İstanbul sata döndü. Sat sinyali veriyor. Ha, bunu değerlendiririz ne yapmamız gerektiğiyle ilgili. Şimdi baktığımızda Borsa İstanbul'a değerli arkadaşlar, şöyle bir dokuz bin altmış iki puanla kapattık. Günün düşüğünü dokuz bin altmış iki ve günün düşüğüyle bir nokta yirmi sekiz bir düşüş var. Günün yükseği ise dokuz bin iki yüz otuz altı arkadaşlar. yüz otuz bir milyar T L'likte bir işlem hacmi var. Şöyle baktığımızda endeks genel olarak kırmızı. Enerjisa iki nokta otuz yedi arkadaşlar. Sabancı Holding iki nokta altmış sekiz. Kordsa bir nokta kırk iki. Enka İnşaat iki nokta otuz bir. Bugün de düştü Enka İnşaat arkadaşlar. Bayağı bir sert düştü. Sanırım kırk bir kırk dörtlerden geldi otuz yedi liralara. Şöyle Garanti, Esenboğa Elektrik, yani endeks genel olarak yeşildi. Belki bir Türk Traktör ayrışmış. Bir de Vesbe, Vesbe tavana gitmiş arkadaşlar. Muhtemelen birileri yüklüce satış yaptı ki yüklü satıştan sonra tavana gitti. Şimdi peki küçük yatırımcı olarak bizler nasıl davranacağız? Şimdi arkadaşlar biz burada bildiklerimizi söylüyoruz. Yani nasıl davranacağımızla ilgili. Size daha önce kritik yerlerde pozisyonumun yüzde elli yüzde elli olduğunu, iki saatlik indikatörün sata döndüğü zaman ben en az yüzde on hisse satacağımı sizlere açıkça söylemiştim. Ve ben bunu video, eğer inanmayan olursa yani bulup yapıştırmayı veya göstermeyi bana şey yapmayın. Dünkü videomu seyredin, orada açıkça söyledim ben yüzde on satış yaptım. Hisse portföyümü yüzde kırka indirdim diye. Şimdi borsa buradan aşağı düşmeye devam ederse ben evet nakitten, fonlardan kazandığım parayı üzerine yavaş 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 ekleyeceğim. Tabii nereye kadar gider bunu teknik analizde görüyoruz. Ancak artık burada Risk sizindir. Yani borsa sata döndü diye dünyanın sonu mu geliyor? Hayır, Borsa İstanbul sat, sat sinyali getirdi diye dünyanın sonu falan geldiği falan yok. Elbette bir gün yükselecek. Ancak sekiz haftadır yükselen bir endeksin veya dokuzuncu haftaya yükselen bir barla başlayan bir endeksin artık bundan sonra sonsuza kadar yükselmeyeceğini de bilmemiz gerekiyordu. E şimdi tabii ki içimizdeki risk algımızın ne olduğu belli değil. Yani herkesin risk algısı, pozisyon açmışsınız kısa vadeli, e bu pozisyonları kapatmanız gerekiyordu. Uzun vadeliyseniz zaten diyecek bir şeyimiz yok. E endeks buralardan sonra yükselemez mi? Elbette havadislere gebe, sonuçta yine yükselebilir. Ancak e, endeks dört saatte de baktığımızda artık sat sinyalini ürettiğini görüyoruz. Şimdi ne yapmak lazım buralarda? Dediğim gibi artık burada bu noktalarda sizin <laughs> paşa gönlünüz bilir. Ancak dediğim gibi bu nakitte duranlar için artık bir fırsat. Şunu düşünmek lazım. Yani sürekli bir e, boğa şekline girip de sürekli boğa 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 olmak değil arkadaşlar. Sonuçta borsa düştüğünde de para kazanılması gerektiğini unutmayın. Yani pozisyonlarınızı yüzde yüz olarak şey yapmayın, değerlendirmeyin. Kardeşim düştüğü zaman alacaksın, çıktığı zaman satmasını da bileceksin. Ha böyle yaptığınız zaman daha iyi pozisyonlara gelebiliyorsunuz. Peki borsa yeniden nasıl yukarıya doğru dönebilir? Bence güzel havadisler. Çünkü havadislere gerçekten çok aç bir piyasa var. Yani nedir işte havadislerin en önemlisi? İşte Amerika'dan gelecek veriler veya yabancı denetleme ve kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek havadisler veya yurt içinden gelecek bir iyi bir enflasyon verisi. Şimdi bunlara baktığımızda iyi bir enflasyon verisi Şubat'ta gelecek mi? Bence Şubat'ta iyi bir enflasyon verisi gelmeyecek. Çünkü Mart'ın ilk haftası açıklanacak ve bence son on yılın en yüksek Şubat enflasyonu olacağını düşünüyorum. Çünkü Ocak zamları, Ocak memur zamları, işçi maaşları, asgari ücretteki zamlar falan bence çok fazla bir enflasyonda düşüş beklemiyorum. Yani buradan iç piyasadan bir golü yiyeceğimiz bir Mart ayı ilk haftası var. E, baktığımızda kredi derecelendirme kuruluşlarından havadisler gelebilir mi? Bunu bakmak lazım. Bazen gerçekten sürpriz yapabiliyorlar. Moody's, Fitch, S and P. Güzel bir haber verirse buradan da iyi bir haberle belki endeksi yukarıya doğru çevirebilecek bir haber olabilir. E bunu bilemiyoruz. Bu bir soru işareti. Amerika'ya bakacağız. Amerika'da şimdi ne geldi arkadaşlar? Amerika'daki çeyreklik büyüme verisi. Çeyreklik büyüme verisi sanırım üç nokta üç beklenirken üç nokta iki olarak revize edildi. Yani Amerika'da büyüme biraz beklentilerin altına doğru çekildi. Bu güzel bir haber, bu iyi bir haber. Çünkü neden? Bizim amacımız şu. Yani altın alıp da altını da çok fazla soran insanlar var arkadaşlar. Altın düştü, altın düştü diye. Altındaki tek sıkıntı şu arkadaşlar. Altın aldıysanız yükselmesi için Amerika'daki ekonominin soğumasını beklemeniz lazım. Amerika'daki ekonomi soğuyor. Efendim altınla Amerika'daki ekonominin soğumasıyla ne alakası var? Amerika'da ekonomi hızlı olursa altın düşer. Düşer. Çünkü niye? Çünkü altının yükselmesi için dolar bazlı fiyatın artması gerekiyor. Dolar bazlı fiyatın artması için Amerika'dan dolar gelmesi gerekiyor. Amerika'dan dolar gelmesi için Amerika'da faizin inmesi gerekiyor. Amerika'da faizin inmesi için de Amerika'da ekonominin soğuması gerekiyor. İşte bak dedektif gibi bu bundan, bu bundan, bu bundan, bu bundan o zaman. O zaman Amerika'da ekonomi soğuyor. O zaman büyüme verisi üç nokta üçten üç nokta iki geliyorsa bu pozitif bir haber. Çok mu pozitif? Hayır. Yani üç nokta üç ile üç nokta iki arası çok önemli değil. Daha fazla soğuması gerekiyor ki oradan e, şey Powell faizi indirsin. Şimdi bir bakalım arkadaşlar teknik analize, ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar yol haritamız buradaydı. Pala şuralarda şöyle güzelce bizlere bir oyun oynadı. Kanalın üstüne atıyormuş gibi yaptı. Aşağı düşüyor, üstüne atıyormuş gibi ama bir yukarıya doğru bir trendi bu şekilde kanalın üzerine getirdi. Şimdi ben zaten şurada iki saatlikte sizlere malımı sattığımı söylemiştim. Tam şurada, şu noktada, şu barda yüzde on malımı sattığımı sizlere ifade etmiştim. Şuradaki ilk bar yandığında arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Şurada. Tam sizlere şurada, şu barda söylemiştim malımı sattığımı. Ha, nereye gelir? Eğer burada sat sinyali gelirse buralarda, şuralarda destek var. sekiz bin dokuz yüzleri görme ihtimalimizin olabileceğini söylemiştik. Gördüğünüz gibi burada bir sat sinyali. Şimdi dedim dört saatliğe bakalım dedik. Biraz daha garanti olsun dediğimizde. Şimdi burada da dört saatlikte de baktığımızda burada sat sinyalini görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz için yani yeniden dokuz bin üç yüz seksenlerin üzerine atmadığımız sürece borsada al sinyali üretemeyecek. Teknik olarak bu bir artık sat pozisyonu, ancak karar sizlerin arkadaşlar. Videomun başında dediğim gibi arkadaşlar, bir sinyalin teknik olarak size sat demesi borsayı veya elinizdeki hisseleri satacağınız anlamına asla gelmiyor. Sadece sizlerin risk algısı, yani nereden pozisyon açtığınız, dokuz bin üç yüzden mi açtınız, dokuz bin iki yüzden mi açtınız, dokuz bin yüzden mi açtınız? Yani yedi binden pozisyon, yedi bin iki yüzden pozisyon açan adamla dokuz binden pozisyon açan adam aynı olamaz değerli arkadaşlar. O yüzden bunları düşünerek yani kendi kararlarınızı kendiniz vermesi en sağlıklı olacaktır. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi, düşünceler asla yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar dilerim.